Özete geçmeden önce kodları her zaman gibi ekranda ve açıklamada. Bu kodları hemen kullanın çünkü yalnızca on iki saatlik bir kullanma süreleri var. İlk olarak bannerlarla başlayacak olursak ilk yarımızda yeni karakterimiz olan Navia ve yanında Ayaka Riran'la birlikte geliyor. İkinci yarıda ise yeni karakterimiz olan Chevreuse dört yıldızlı olarak Raiden Shogun ve Yoimiya da tekrardan geliyor. Bu arada bu Yoimiya'nın kaçıncı gelişi ya? Çok fazla mı geliyor yoksa ben mi kafayı yemeye başladım? Silah bannerında ise tabii ki Navia'nın imza silahı olacak. Çok güzel duruyor bu arada. Bunların dışında iki yeni yadigarımız da var ancak henüz özellikleri paylaşılmadı. Hikaye görevi olarak ise bu yama yine Navia'nın hikaye görevi de oyuna eklenmiş olacak Navia ile birlikte. Tabii ki bunların dışında önceki videomda da bahsetmiş olduğum karakterlere kasmanız gereken yadigar setlerinin artık oyunun size önermesi gibi bazı geliştirmeler de oyuna eklenmiş olacak bu yama. Etkinliklere geldiğimiz zaman ise dört nokta üç yamamızın ana etkinliğiyle birlikte bedava bir Claymore yani büyük kılıç elde edebileceğiz. Aynı zamanda bu etkinlik dört kısma ayrılıyor. Birinci kısmında sniper olup Hilichurl'ları vuracağız. İkinci kısmında bir dövüş kısmı var. Üçüncü kısmında en çok top toplayan kazanıyor. Arkadaşlarınızla birlikte de oynayabiliyorsunuz. Dördüncü kısmında ise film çekiyoruz. İkinci etkinlik olarak daha önceden de gelmiş olan böcek kapıştırma etkinliği. Üçüncü etkinlik olarak yine daha önceden de gelmiş olan ve bedava Seelie Pet'i alabileceğiniz bir etkinlik geliyor. Zaten bu üçüncü geliş sanırım. Dördüncü etkinliğimiz deneme karakterlerinin de olduğu bir dövüş etkinliği. Beşinci etkinliğimiz ise çöplerinizi Primo'ya dönüştüren Liven tekrardan geliyor. Yani bu kadar.